Akşama konuklarımız var biliyorsun.
Sen de emrivakilerden hoşlanmadığımı biliyorsun. Nereden çıktı bu ziyaret anlamadım. Hem de bu gece.
Yeni evimiz için hayırlı olsuna gelmek istediler, hepsi o. Bu gecenin bilmediğim bir özelliği mi var?
Ben bakarım efendim.
Öylesine söyledim. Hayat sürprizlerle dolu tatlım. Hangimizin sabaha çıkacağını kim bilebilir?
Sen hiçbir şeyi öylesine söylemezsin Nil. Yine benden habersiz bir şeyler çeviriyorsan bozuşuruz.
Biz hiç iyi olmadık ki bozuşalım Sinan.
Ne yapıyorsun?
Yüklerimden kurtulmaya çalışıyorum. Fazla bile kaldı. Kimmiş?
Siparişiniz için yeni adresimizi istediler efendim.
Ben sipariş falan vermedim.
Ben de.
Her şey için sağ olun.
Siz sık sık ziyarete gelirseniz ben de sağ olurum, hiç merak etmeyin.
Hoşça kal Serkan.
Hoşça kal Serkan.
Serkan sana emanet valide.
Ben de geleceğim.
Ama onlar yemeğe gidiyor arkadaşlarına Serkancığım.
Ben de geleyim baba.
Firuzan haklı ama. Bizimle gelsen bile bir saate kadar uykun gelecek. Misafirlikte uyunur mu hiç? Bak burada babaanneye sarılıp masal dinlemek varken. Hı?
Söz, uykum gelmeyecek. Beni bırakma baba.
Baba, Nil, bu olmuş mu?
Kızım bu ne heyecan? Alt tarafı akşam yemeğine konuklarımız var.
Konuklardan birinin prenses olduğunu unutuyorsun.
Ben açarım İfoş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba canım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben Lara.
Lara'ya merhaba demek ister misin Serkan? Bunlar da Lara'nın anne ve babası, Nil ve Sinan.
Merhaba, hoş geldin. Nil.
Serkan...
Serkan benim oğlum.
Hoş bir ev. Çok zevklisiniz. Yine de malikaneden ayrılırken zorlanmış olmalısınız.
Bilakis son dönemde aldığım en yerinde karardı. Orayı maziye gömmek bana iyi bile geldi.
Ona ne şüphe. Yani daha önce anlattıklarınız düşünülürse... Sadece biraz ani olmadı mı?
Bu aralar hepimiz ani gelişmeler yaşıyoruz sanırım. Mithat'ın bir oğlu olduğunu önceden biliyor muydunuz? Yoksa siz de bizim gibi şok yaşayanlardan mısınız?
Tanıştığımızda söylemişti. Bir ilişkide birbirine açık olmak temel şarttır. Neden sordunuz?
Bunu niye sakladığınızı merak ettim doğrusu.
Mithat'ın oğlu sır değildi. Demek ki fırsat olmamış.
Sizi imrendim biliyor musunuz? Ne bileyim, böyle özürlü bir çocuğu kabul edecek kadar büyük bir aşka kolay rastlanmaz.
Serkan özürlü değil Nil Hanım. Sadece diğer çocuklardan biraz farklı o kadar. İnsan olarak özürlerimiz düşünüldüğünde bizlerle kıyaslanamayacak kadar da masum.
Affedersiniz, onu demek istemedim.
Önemli değil. Dedim ya, hepimizin özürleri var.
Buyurun.
İyi akşamlar. Beni hatırladınız mı?
Kahveleri nasıl alırdınız?
Bir konuğunuz var Nil Hanım.
Öyle mi? Kim?
Ben. Neden bu kadar şaşırdınız? Ben de aile dostu sayılırım, he Nil? Hem tanrı misafiri geri çevrilmezmiş.
Çıkabilirsin İffet. Bunun ziyaret için uygun bir akşam olduğunu sanmıyorum.
Oo, arkadaşlarının ne zaman gelip gelemeyeceğine kocan mı karar veriyor canım?
Melek lütfen. Gerçekten yanlış zamanlama.
Sana katılmıyorum. Nasılsın?
Siz tanışıyor musunuz?
Bir iki kez karşılaşmıştık.
Sen de Salma Demircan'sın herhalde. Mithat'ın yeni karısı. Ve işte meşhur Sinan Tara. Nil benden bahsetmiş sana. Bir türlü yüz yüze tanışmak kısmet olmamıştı. Kusura bakma ama kocan çok kabaymış.
Dışarıda konuşalım.
Burası iyi. Hem önce tatlını bitir istersen. Tabii üstüne tuz biber ekmediysen.
Neler oluyor?
Olan şu. Siz ne kadardır tanışıyorsunuz bilmem ama Nil benim çok eski arkadaşım. Fazla meraklı bir tiptir. Özellikle başkalarının hayatları konusunda.
Melek!
Dur kızım, panik yapma hemen. Lafımı tamamlayayım. Bunca zamandır görüşürüz. Beni evine davet etmedi hiç. Ben de onun hayatını merak ettim anlayacağınız.
Biz sizi baş başa bırakalım.
Aa, vallahi darılırım. Ben geldim diye gidiyormuşsunuz gibi. Hem belki ilginizi çeker. Değişik hikayeler var bende. Gerçek hikayeler. Ben buna cin cini çarpmazmış deyince eğilip ayaklarıma baktı. <laughs> Cinim ya. Bakalım ayaklarım ters miymiş?
İlginç hikaye. Ancak bizim gerçekten kalkmamız gerekiyor.
Muhabbet açmadıysa
Emin ol, bu gecelik bu bize fazlasıyla yetti.
sana sormadım.
Tanıştığımızda memnun oldum ama...
Hayatta böyle kibar insanlar da var. Bakıp biraz ders alsan hiç fena olmaz.
Ben sizi daha sonra ararım Mithat.
Hı hı.
Gitmenize gerek yok. Ben de kalkıyordum zaten. Nasılsa daha çok görüşeceğiz. Kendine dikkat et. Nil kendinden daha güzel kadınlardan haz etmez pek.
Eski bir hizmetkar. Bazı ruhsal sorunları vardı.
Etek uçları buruştuysa üstünde de ütülerim Sahra Hanım.
Her şey gayet iyi İffet. Mesele yapma. Her şey çok iyi ama... Yani sanırım çalışma odasını bir süre sonra başka bir amaçla kullanmamız gerekecek.
Anlayamadım. <laughs> Sahra Hanım, bebek acıktı. Özür dilerim ama artık sabah uykularınız rahat olamayacak. Hadi bakalım, şimdi annenin kucağına. <laughs>
Canım benim, İpek kızım. Gel bakalım.
<laughs> Bu yaptığımıza inanamıyorum.
Evet. Bir nevi nikah tazeliyoruz işte. Fena mı?
Bir gün söylediğimiz yalanların sonu gelecek mi dersin?
Amaca giden yolda her şey mübahtır derler.
Gene de yalandan nefret ediyorum.
Bizim söylediklerimiz pembe yalanlar Sahra. Mutluluğun kapısını açacak olan sözler. Ne yazık ki o kapıdan içeri elimizi kolumuzu sallayarak giremiyoruz.
Çünkü kapıda zebaniler nöbet tutuyor.
Ve kızın onların elinde.
İpek'i çok özlüyorum.
İşte bu da senin bütün yalanlarını aklamaya yeter. Üstelik bütün gerçekler yanında olabilmek uğruna yalan olmaya razıysa
Firuzan ve konukları bekler. Geç kalmayalım.
gidelim. Ah,
Sizi tebrik etmek isteyen biri var burada.
gel bakalım oğlum.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Paşam, Salma'ya tebrik yok mu?
Sen daha önce hiç gelin öptün mü?
Hayır.
Bence bu fırsatı kaçırmasan iyi edersin. Hele böylesine güzel bir gelin öpmek kaç delikanlıya nasip olur? Hı?
Tebrik ederim güzel gelin.
Teşekkür ederim.
Korkmayın, uzun konuşmayacağım.
Güzel gelin baba.
Zaten bu aşk tablosu karşısında en güzel sözlerin bile boynu bükük kalır. Bu gece bizi yalnız bırakmadığınız için öncelikle siz dostlara, sonra da dünya gözüyle bana bu mutluluğu yaşattıkları için çocuklarıma minnettarım. Her şey güzel gönüllerince olsun. Arif'le ben gibi onları da ölüm dahi ayırmasın. Mutluluklarına içelim. Hadi. Sizi seviyorum.
Ben de seni Valide Sultan.
Hoş geldin yavrum.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ben de.
Ben ne diyeceğinizi biliyorum. Birbirinizi sevdiğinizi söyleyeceksiniz.
Şimdi burada mı?
Bu hayatta iki konuda savurgan olmak gerekir. İlki sevgi.
İkincisi sevgi sözcükleri.
Sevgi sözcükleri. E hadi ama.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
<laughs> Şöyle.
Bir kısmını kurtarmak hala elinde. Hadi Melek, yanıp kül olmasını istediğin hatıralarını söyle bana. Bak, ben benimle ilgili olan kısmını hallettim bile.
Ya buradakiler? Yediğin her haltı biliyorum.
Onlar sende kalabilir. Sadece tek bir şey öğrenmek istiyorum. Mithat. Kim?
Karşılığında ne vereceksin?
En iyi dostunu. Ve tabii arta kalan hatıralarını.
Pisliğin tekisin.
Sana son bir şans daha vereceğim. Onun kim olduğunu söyle bana.
Bunu hayatın boyunca öğrenemeyeceksin.
Artık geçmişin yok. Biliyor musun? Aslında bunun için bana teşekkür etmelisin.
Hayvan.
Pek teşekkür sayılmaz ama neyse. Melek, ben hala yeni hatıralara sahip olman için sana bir şans daha vermekte ısrar ediyorum.
Bu bir tehdit mi?
Beni mecbur bırakma.
<laughs> Vay be. Sen resmen tehdit ediyorsun. Kızım bana ne yapsan vız gelir, anladın mı? Felek beni çoktan solladı.
Biliyorum. Ve daha fazla acı çekmeni istemiyorum. Hadi. Mithat'la ilgili bulduklarını anlat bana lütfen. Kim bu adam?
Peki, söylüyorum. Mithat, bugün seninle ilgili her şeyi, bütün yaptıklarını öğrenecek olan adam.
Böyle bir şey yapmayı düşünmediğini söyle. Bana hiçbir zaman ihanet etmeyeceğini söyle. Mithat'ın kim olduğunu söyle. Söyle lütfen. Engel ol bana.
Bu heriften bu kadar mı tırsıyorsun?
Şu an sadece kendimden korkuyorum.
Tren çoktan kaçtı. Mithat'la konuştum. Bugün dananın kuyruğu kopacak kızım.
İpek. İpek. Ay yavrum. Anneciğim. Ah canım, canım benim.
Demek kararlısın. Bak. Bana söyleyecek bir şeyin yoksa gidiyorum. Hoşça kal Melek.
Tesadüfün ballısı.
Sen? Burada... İşimi bitirmek için kaç para aldın lan?
Senden bomba için kopardığımın 10 katını.
Ben de 5 para etmem sanırdım.
Sen mi?
Ne bakıyorsun öyle be? Sana paranın 2 katını veririm.
Bizde yanlış olmaz. Sen bizi namussuz mu sandın?
Yok canım. Estağfurullah.
Benden korkmuyor musun?
Gözlerimde korku görmek zevk verecekse hiç heveslenme. Acıdan başka duygu tanımam.
Ya zevk?
Ne?
Ölmeden önce dünya zevklerinden mahrum gitmesen diyorum. Hizmet müesseseden.
Bir tanem benim. Peki ama nasıl?
Sizsiniz değil mi?
Hadi uzatma be. Geberteceksen gebert.
Önce son arzunu söyle.
Ağız kokundan uzak gebermek. Üstüme gelmeyi kes de uzaktan çek şu tetiği.
Ne acelem var be yavrum? Ne güzel eğleneceğiz.
Bu hepinize ders olsun.
Nil!
Melek.
Bırak beni. Lütfen. Yalvarırım. Yapma.
Hani korkmazdın ha?
Yapma. Yapma.
Yalvar.
Hayır.
Yalvar.
Hayır. Hayır yapma. Hayır.
E artık buradan ağız kokun duyulmuyordur.